Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 9. sınıf fizik dersiyle karşınızdayız ve Ataşehir Başarı Merkezi'nden Burak hocamız yanımızda. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Ne öğreneceğiz bu videoda?
Bu videoda birinci üniteye bir giriş yapıyoruz. Fizik bilimi ve kariyer keşfi ünitemizin alt başlıkları olarak fizik bilimi ve fizik biliminin alt dallarını bu videomuzda öğreneceğiz. İlk olarak fizik biliminin tanımıyla başlayacağız. Şimdi biraz soru cevap yapıyorum. Ben bunu öğrencilerle derste de aynı şekilde ilerliyorum.
Hı hı.
Şimdi sizle de biraz öyle ilerleyeceğimiz bir konumuz olacak. Şimdi fizik deyince aklımıza ne geliyor?
Fizik deyince direkt cisim geliyor ilk etapta aklıma. Ama muhtemelen bu cisimler arasındaki enerji olsun, etkileşim olsun bunları açıklayan bilim dalı.
Hı hı. Güzel. Şimdi aslında biz burada hani cisimler nedir? Maddenin şekil almış halidir.
Hı hı.
Kütlesi, hacmi olan her şeye biz madde diyorduk. Madde ve enerji etkileşimini inceleyen diyoruz. Şimdi şöyle bir soru var. Madde mi enerjiyi oluşturuyor, enerji mi maddeyi oluşturuyor? Bunun farklı farklı cevapları var ama net bir şey söyleyemiyoruz.
Hı
O yüzden diyoruz ki madde ve enerji etkileşimini inceleyen. Bunun yanı sıra uzay zaman etkileşimi yine bizim için geçerli. Doğa olayları yine aynı şekilde geçerli. Şimdi kasırga, fırtına, deprem, yağmur, kar bunları da söyleyebiliriz.
hı.
Bunların hepsi doğa olayları da yine bizim ilgi alanımıza giriyor. Peki biz bunların genel bir çerçevede incelemeye başlıyoruz. Bu genel çerçevede incelerken bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Bunları akılcı yöntemlerle açıklamaya başlamamız lazım.
Hı hı.
Şimdi akılcı yöntem deyince aklımıza ne gelecek?
Fizik gelecek o zaman.
Yok, akılcı yöntem. Mesela ben fizikte ne yaparım?
İspatlar
Deney yaparım.
doğru.
Gözlem yaparım.
Hı hı.
Tahminde bulunurum.
Hı.
Bunlar önemli. Özellikle tahmin önemli. Şimdi genelde biz akılcı yöntemler deyince öğrencilerimiz diyor ki deney yaparım, gözlem yaparım. Ama bazen yapabileceğimiz bir tahmin yapacağımız birçok deneyden ya da yapacağımız birçok gözlemden daha etkili sonuç veriyor.
Çünkü tahminin de bazı dayanakları var aslında. Bir çıkarım yapıyorsun sen orada tahmin yaparken.
Aynen. Yani, evet.
Çok net olmasa bile ihtimalleri göz önünde bulundurarak yapıyorsun bunu.
Aynen öyle. O zaman biz burada ne yapıyoruz? Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki etkileşimi araştıran, doğa olaylarını inceleyen, bunları akılcı yöntemlerle açıklayan bilim dalına fizik adı veriyoruz.
Fizik diyoruz.
Daha sonrasında şimdi fiziğin yok.
Çevireyim mi?
Fiziğin temel amacına gelelim.
Tamam.
Şimdi fiziğin tanımını yaptık. Şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında fizik dediğimizde her şeyi işin içerisine alabilir miyiz bu noktada? Uzay, zaman, madde, enerji, doğa olayları.
Madde, her şey maddeden oluştuğu için hemen hemen evet alırız ya da enerjiden.
Heh. Enerji deyince de mesela enerji de şöyle aklıma gelsin. Ben duruyorum. Durgun olduğum için bir enerjim var. Örnek veriyorum potansiyel enerjim var.
Evet.
Kütle çekim potansiyel enerjim var. Ya da ben hareket etmeye başladım. Kinetik enerji kazanıyorum. Hızımdan dolayı öteleme kinetik enerji kazanıyorum. Şimdi bunlara baktığımda aslında her noktayı dediğiniz gibi inceliyoruz. Kısaca ben hep şey derim öğrencilere. Derim ki arkadaşlar fizik her şeydir. Çünkü gerçekten bizim günlük yaşantıda Açıklayabildiğimiz tüm olayların içerisinde biz fizikte ne yapıyoruz? İlişkilendiriyoruz.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Şu an bir kamera karşısındayız. Bu kameranın, şöyle bir poz verdik.
Hı hı.
Şimdi bu kameranın yapmış olduğu çekimden tutalım. Bunun görüntüye yansıması, ondan sonra bizim yapmış olduğumuz tüm hareketler, bunların hepsini biz ne yapıyoruz? Fiziksel yöntemlerle ya da fiziğin alt bilim dallarıyla açıklayabiliyoruz. Şimdi gelelim fiziğin temel amacına. Fiziğin temel amacı sırasıyla bakalım. Birincisi demiş evrendeki düzeni. Biz yıldızları açıklayabiliriz. Gezegenlerin yapısını açıklayabiliriz. Cisimlerin hareket durumlarını açıklayabiliriz. Evrendeki düzen bir.
Hı hı.
İkincisi olayların gerçekleşme <coughs> koşulları. Şimdi gerçekleşme koşulları derken bir olayın gerçekleşme koşulu. Örnek veriyorum, sürtünmeli bir ortam mı, sürtünmesiz bir ortam mı gibi.
Hı hı.
Devam ediyorum ve kurallarını ortaya çıkarmaktır. Yani aslında fiziğin temel amacı biraz önce de söylediğimiz gibi evrendeki her şeyin sebebini, sonucunu ortaya koymaktır.
Evet. Bu arada şöyle duruyorum arkadaşlar. Kolum kadrajdan çıkmasın diye. Kramp girecek gibi gözüküyor şu anda.
Şimdi gelelim fizik biliminin diğer disiplinlerle arasındaki ilişki. Şimdi diğer disiplinler deyince siz bir matematikçisiniz, ben bir fizikçiyim. Matematik bir disiplin, fizik bir disiplin. Biz ortak çalışabilir miyiz? Şu an yapıyoruz ama bunun dışında <laughs> ya da şöyle sorayım.
Sürekli bana soru soruyorsunuz. <laughs> Söylüyorsunuz gerekiyor tabii ki.
Bizim ortaya koyduğumuz formüller, bağıntılar, bunların hepsini biz matematiksel yöntemlerle ortaya çıkarıyoruz.
Evet.
Bunun dışında fizik tıpla ortak çalışabilir mi? Çalışabilir. Mühendisliğin neredeyse tüm alanlarıyla ortak çalışıyoruz. Onun dışında matematiği söyledik. Ben hatta şey diyorum, matematik bizim dilimiz diyorum yani.
Hı hı.
Çünkü matematiksel yöntemler olmasa biz açıklamalar yapamayız.
Aslında matematik bütün bilimlerin dili. Çünkü matematik kendi başına belki de bir fizik gibi ya da kimya gibi somut bir şey değil. Sadece bu dilleri daha iyi anlayabilmek, hesap yapabilmek için uydurulmuş bir, uydurulmuş da demeyeyim de aslında doğada var olan bir dil.
Bir matematikçinin ilk defa böyle <laughs> uydurulmuş dediğini duyduk.
Buyurun. Evet. <laughs>
Şimdi şaka bir yana şunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi matematiksel modeller bizim için çok önemli. O yüzden biz matematiği buradaki bizim dilimiz olarak kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Şu kısmı aldık. Sonrasında kimya diyoruz. En basit atomun yapısını. Kimyacılar ve biz, öğrencilerimiz zaten derslerde görecekler. Bizim de anlattığımız kısımlar var. Özellikle atom altı parçacıklara kadar biz iniyoruz ilerleyen dönemlerde. Ama kimyada ne yapılıyor? Periyodik cetvelden başlanıyor. Atomun yapısı şeklinde devam ediyoruz.
Hı hı.
Sonra geldik biyolojiye. Biyolojiyle ortak nokta. Şimdi çok ders bazında düşündüğünde aslında yokmuş gibi bir kavram ortaya çıkıyor ama işin içerisinde en basiti destek ve hareket sistemi. Ben şu şekilde kolumu oynatıyorum. Sizin biraz önce kol örneği verdiğiniz gibi biz bunu burada tutmamız, hareket ettirmemiz, bunların hepsi fizikle alakalı.
Fizik alakalı.
Ya da başka bir örnek veriyorum. <coughs> DNA sarmalının yapısını düşünelim.
Evet.
DNA sarmalının yapısını biz nanoteknolojiyle açıklayabiliyoruz gibi birçok alana biyolojiyle ortak disiplin olarak çalışabildik.
Hı hı.
Coğrafya dersek aklımıza ne gelir?
En basitinden dünyanın şekli geoid. Dolayısıyla farklı noktalarda farklı yer çekimleri var. Dolayısıyla coğrafyanın o noktasında F eşittir ma kuralında ya da 1 bölü 2 gt kareden G'nin şu olarak alıyoruz.
Çok güzel. Evet, şimdi çok güzel.
Oh be.
Burada coğrafyayla biraz önce dediğimiz gibi yer çekimi ivmesinin dünyanın şekli yapısıyla farklı olabileceğini söyledik. Daha basit indirgeyelim. Kasırgalar, depremler, fırtınalar, rüzgar, bunların hepsini coğrafyayla ilişkilendirebiliriz.
Evet, doğru.
Ya da mesela haritaların çizilmesinde yine fiziksel yöntemler kullanıyoruz.
Doğru.
Burayı aldık. Geldik kime? Müziğe. Müzik deyince aslında biz şu an bir stüdyodayız.
Hı hı.
Stüdyoda ne yapıyoruz? Biz fizikle bir şeyler yapmışız. Bizim duvarlarımızda böyle, evet, ses yalıtımı var.
Yalıtmalar var mesela.
Yani bu ses yalıtımı, akustik, bunların hepsi önemlidir.
Hı hı.
Mesela siz büyük bir kongre merkezine gittiğinizde, konferans salonuna gittiğinizde yukarının böyle bir dalgalı gibi ama yumuşak malzemelerden yapıldığını görürsünüz.
Hı hı.
Bu nedir? Oradaki akustik etkiyi, yankıyı almak için kullanılan bir yöntemdir.
Yankı almak için. Evet.
Ya da geçmiş dönemlere bakalım. Mesela o amfiteyatrolara baktığımızda amfiteyatroların şekli, hani dünyanın her yerinde amfiteyatrolar var. Türkiye'de de var, İtalya'da da var ama şekil olarak hepsi birbirine benziyor. Neden?
Hı hı.
Çünkü orada aslında fiziksel olarak bir yöntem bulmuşlar ve onu tüm noktalarda uygulamışlar. Geldik spora. Spor deyince aklımıza ne geliyor? Ben şöyle bir düşüneyim. Daha böyle artık çünkü teknoloji öyle bir gelişti ki. Mesela tenis raketleri.
Yani basketbol, tenis, voleybol hepsi mutlaka fizikle alakalı.
Hepsi. Tabii, yani şu var. Mesela basketbolda yaptığım atışta atış açısının hesaplanması ya da doğru noktayı bulabilmem gibi.
Direkt serbest atış şeyleri düşün diyorsunuz. Eğik atışları.
Bu bir. Ama teknoloji öyle bir gelişti ki ben şunu da örnek verebiliyorum. Mesela tenis raketlerinin yapısı. Tenis raketlerinde kullanılan malzeme türünü değiştirdiler. Nanoteknolojiden yararlanarak bunu yaptılar.
Hı hı.
Ne yapıyor? İşte sporcunun topa daha iyi hükmedebilmesini sağlıyor. Ya da golf sopaları. Golf sopalarını daha özel bir hale getirdiler ki orada işte o deliğe topu atmak için gereken olayı biraz daha kolaylaştırıyor. Ya da işte sporcuların üzerine giymiş olduğu kıyafetlerdeki o sporcu formalarındaki nanopartiküller kullanılarak yapılan kısımlar onların işte çok yoğun terleme esnasında rahatsız etmemesi ya da üzerinde çok hafif olması. Örnek veriyorum, bir yüzücünün, bir koşucunun bu şekilde hafif bir malzemeye çok ihtiyacı var. Buralarda kullanabiliyoruz. Geldik resime. Şimdi resimde zaten direkt renklere örnek verebiliriz. Bir örnek daha vereceğim.
Karışımı.
Bir de Ebru sanatı var. Ebru sanatını çünkü yıllar önce ÖSYM sormuştu. O yüzden hep üzerinde dururum. Bunu ilerleyen konularda öz kütle farkında da anlatacağız. Şimdi Ebru sanatındaki olay nedir? Biz bir kabın içerisine su dökeriz. Üzerine boya dökeriz. Boyanın öz kütlesi küçük olduğu için boya yukarıda kalır. Böyle kağıtları alırız, suyun üzerine bastırırız. Orada güzel şekiller ortaya çıkar ve geçmişten bu yana bizim kullandığımız metotlardan biridir. Şimdi bunun dışında dediğim gibi ben başka ne söyleyebilirim? Mühendislik alanlarını söyleyebilirim. Örnek veriyorum.
Tamamen fizik zaten. <laughs>
Zaten şöyle bir şey var. Mühendislik fakültelerinde en zor denilen mühendislikler kimdir? Elektrik elektronik mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği.
Haberleşme.
Genelde bunlar hani çok zor, okuması çok zor bölümler derler.
Temel sebebi fizik olması. Fizik tabanlı çünkü hep fizik dersler alıyoruz. Başka bir diğeri tıptır. Tıpta özellikle nükleer tıp dediğimiz görüntüleme yöntemleri dediğimiz kısım bizim tamamen çalışma alanımız. Şimdi şöyle bir örnek verelim hocam. Öğrencilerimizin daha iyi anlaması için biraz detaylandırıyorum. Çünkü hani sözel bir konu olduğu için bizim
Sohbet tadında götürmemiz lazım.
aynen şeyi boğulmamamız lazım. Kalıp cümlelere boğulmamamız lazım. Biraz daha akılda kalmasını istiyorum. Şimdi mesela biz bir tane görüntüleme cihazına ihtiyacımız var. Yani hastaların işte örnek veriyorum böbreğinde ya da işte vücudun herhangi bir organındaki bir yapıyı elimizdeki mevcut görüntüleme cihazlarıyla görüntüleyemiyoruz. Daha iyisine, daha hassasına, daha çözünürlüğü yüksek olanına ihtiyacımız var diyelim. Şimdi bu noktada ne yapacak? Bir masaya oturduk. Masanın etrafındakileri sayalım. Olayın teorisi için bir tane fizikçi var. Olayın tıp alanı için bir tane tıp doktoru var. Ondan sonra bu makinenin tasarlanması için bir makine mühendisi var. Sonra bunun yazılımı için bir bilgisayar mühendisi var. Bunun elektronik kısımlarının yapılması için bir elektrik elektronik mühendisi var.
Hasta yok. Kimi çekeceğiz biz?
<laughs> Yani şimdi bakıldığında aslında görmüş olduğumuz gibi disiplinler arası bir çalışma yapıyoruz. Ya da örnek veriyorum. Büyük afetlerde oluşturulan bilim kurullarında ortaya çıkan sonuca baktığımızda o masa etrafında birçok alandan birçok alanında uzman kişi var. Ne yapıyorlar? Disiplinler arası çalışma yapıyorlar. Örnek veriyorum, depremle ilgili bir çalışma yapıldığında kentlerin depreme dayanıklı hale getirilmesiyle ilgili işte bunun içerisinde bir inşaat mühendisi oluyor, jeofizik mühendisi oluyor, jeoloji mühendisi oluyor, fizikçi olabiliyor. Birçok alandan birçok kişi ortaya çıkıyor. İşte şehir plancısı olabiliyor, örnek veriyorum.
Hı hı.
Birçok kişi bir araya geliyor ve disiplinler arası bir çalışma ortaya çıkarıyor.
Ki Amerikan filmlerinde çok sık görürüz zaten.
Aynen değil mi? Bir acil bir durum olduğunda söylerler.
<laughs>
Şimdi başka neler demişiz? Şimdi ilişkili disiplinleri söyledik. Fizik bilimi atom altı parçacıklar kadar ölçekte doğayı inceler. Yani biz ne yapıyoruz? Artık mikro boyutlara inmiş oluyoruz. Fizik bilimi evrendeki galaksiler kadar büyük ölçekte doğayı inceler. Artık makro boyutlardayız. Yani biz en küçükten en büyüğe kadar olan kısımların tamamını inceleyebiliyoruz. Devam ediyoruz. Fizik bilimi evreni, kuvvet, enerji, uzay ve zaman ilişkileri çerçevesinde matematiksel hesaplamalar kullanarak inceleyen yasalar ve teoriler bütünüdür diyor. Yani matematiksel yöntemler, matematiksel hesaplamalar kullanıyoruz. Biz buna teorik çalışma diyoruz.
Hı hı.
Teoriini yapıyoruz. Laboratuvara geçtiğimizde de deneyselini yapıyoruz.
Pratiği.
Ondan sonra uygulama kısmında topu mühendislere atıyoruz. Şimdi devam edebiliriz.
Çeviriyorum.
Şimdi o zaman fizik bilimiyle ilgili çıkarım yaptıklarımızı, konuştuklarımızı bir özetledik. Öğrencilerimizin daha bunları net görebilmeleri için sırasıyla bunların hepsini söyleyelim.
Bu arada hocam kısa bir bilgi vereyim. Sevgili arkadaşlar, bunlar okulda bir haftada işleyeceğiniz konular. Tahmini olarak farklı farklı derslerde.
Burada bu notlar elinizde bulunsun istiyorsanız hemen aşağıdaki linkten ücretsiz olarak üye olup PDF'leri indirebilirsiniz. Hatta bu PDF'leri çıktı aldıktan sonra ya da tabletinize, telefonunuza indirdikten sonra derse katılmanız, bu notların önünüzde olması size çok ciddi avantajlar sağlayacaktır. Buyurun hocam.
Evet, şimdi bu yüzden genelde ben de hazırlarken madde madde hazırlamaya çalıştım ki öğrenciler çünkü sınavlara çalışırken bunlara çok dikkat ediyorlar. Daha işlerini kolaylaştırıyor. Şimdi fizik bilimiyle ilgili başladık. Yasaları evrenseldir. Yani ben kabul ettim, sen kabul etmedin. Yok, evrensel yasaları vardır. Bu bir. İkincisi gözlem ve deneye dayanır. Doğru. Bilgileri zamanla değişebilir, gelişebilir. Şimdi burada şöyle bir soru işareti var. Fiziksel bir yasa zamanla değişir mi? Değişir. Ama öğrenci bunu diyor ki ya yer çekimi bu değişiyor mu? Tamam, yer çekimi değişmiyor. Newton'un dediği doğru ama belki bununla ilgili bir sürtünme ya da farklı bir alanda bir değişim söz konusu.
Ya da hocam bu da değişebilir. Yani şöyle değişebilir. Üç cisim problemi diye bir <laughs> şey vardı ya. İki gezegenin birbirine fazla yaklaşması durumunda o da çekiyor, o da çekiyor nesneyi ve yer çekimi bu sefer birbirini dengelemeye başlıyor.
Evet.
Yani burada aslında kastımız şu. Var olan var <laughs> tamam ama atıyorum şu anda 9.7 mi hesaplıyoruz? İleride belki de bunun 9.73 olduğunu göreceğiz gibi.
Aynen öyle. Gibi. Bir diğeri de şu. Ben şöyle örnek veriyorum. Şimdi fizik bir bilim dalı. Fizikte değişim deyince aklımızda bir soru işareti geliyor. Ben ama şu soruyu soruyorum. Hukuk bir bilim dalı mı? Bir bilim dalı. Sosyal bilimler içerisinde olan bir dal. Şimdi hukukta yasalar zamanla değişiyor mu? Değişiyor. Neden? İnsanların yaşantısına göre, teknolojik gelişmelere göre hukuk yasaları değişiyor. Örnek veriyorum. Bundan 10 yıl önce ya da 15 yıl önce bilişimle ilgili birçok şey suç sayılmazken günümüze baktığımızda bunlar suç oluyor. Neden? Çünkü kişisel verilerin korunması sebebiyle bunların biz yasal olmadığını, bunların artık bir cezai hüküm sahibi olduğunu söylüyoruz.
Korunması.
Bunu neye dayanarak yaptık? Gelişen teknolojiyle beraber bu ortaya çıktı. Biz oradaki insan haklarını korumaya çalıştık. Fizikte de böyle. Şimdi bakıyoruz teknoloji gelişiyor, bilim gelişiyor. Her geçen gün, her geçen yıl çok büyük ilerlemeler kaydediyoruz. O yüzden bilgiler ne yapıyor? Zamanla değişebiliyor, gelişebiliyor. Aslında tamamen değişme yok. Biraz önce söylediğimiz gibi güncellemeler yaparak ilerliyoruz. Devam ettim. Bilgileri doğrulanabilir veya yanlışlanabilir. Şimdi bilimde önce şuradan başlayalım. Mutlak doğru yoktur. Bilimde mutlak doğru yoktur. Biz bunu en iyi pandemi döneminde gördük. Bilim kurulu çıkıp bir açıklama yapıyordu. Aradan 2 ya da 3 hafta geçiyordu. Bilim kurulu diyordu ki biz şu tarihte şunu söyledik ama yeni veriler ışığında, yeni yaptığımız gözlemler ya da vaka analizleri sonucunda bu bilgiyi bu şekilde olduğunu söylüyoruz diyordu. Yani 2 hafta önce biz doğru dediğimiz bir şeyi 2 hafta sonra yeni veriler ışığında, teknolojik gelişmeler ışığında bunu değiştirebiliriz. Yani bu yanlıştır, doğru olanı budur şeklinde doğrulanabilir, yanlışlanabilir.
Veri sayısı arttıkça gerçeklik değişiyor biraz da.
Aynen öyle. Ya biraz aslında mesela yeni bir şey bulduk. Bulduğumuz yeni bir şeyde İlk başta ortaya attığımız fikirler zamanla değişebiliyor. Dediğiniz gibi elimize yeni güncel veriler geliyor.
Hı hı.
Güncel veriler geldikçe burada değişimler ortaya çıkmış oluyor.
Deney sayısı artmış oluyor aslında öyle bir durumda.
Aynen. Yani ben aslında şeye benzetiyorum bunu.
Gözlem sayısı belki.
Sene başında bir öğrenci, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci. Sene başında sınava hazırlanmaya başladı. Örnek veriyorum, öğrenci 50 netle başladı TYT sınavında. Şimdi bu öğrencinin 50 net civarında dolaşan bir öğrenci olduğunun göstergesi midir? Ama bu çocuk her hafta deneme sınavına girerse yeni yeni veriler geliyor. Bu çocuğun daha iyi sonuçlar alabileceğini bize ortaya koyuyor.
Evet.
Bilim de böyle. Şimdi devam ediyoruz. Bilgileri teknolojik gelişmelerin temelini oluşturur. Biraz önce de söyledik. Her masada varız. O yüzden bunu da yine söylüyoruz.
Hı
Devam ediyorum. Bütün sorulara cevap veremez. Bilimde bütün soruların cevabı yoktur. Hatta biz fizikte buna diyoruz ki karanlık madde diyoruz. Bilmiyorsak karanlık madde diyoruz.
hı.
Çıkıyoruz kenara. Ama böyle şimdi hala birçok branşta, matematikte dahildir, birçok branşta hala cevabını bulamadığımız sorular var. Zaten bilim ne için var? Bilinmeyen şeyleri ortaya çıkarmak için var. O zaman her şeyin cevabı zaten elimizde olsaydı bilim insanlarına ihtiyacımız kalmamış olurdu.
Evet.
Her şeyi cevaplamış olurduk. Bir diğeri matematiksel denklemler ve modellerle doğa olaylarını açıklar. Biraz önce söylediğimiz gibi matematik bizim dilimiz. Tüm her noktada matematiğe ihtiyaç duyuyoruz.
Hocam kalemi kapatın isterseniz yeni bir kalem alalım.
Evet.
Çünkü siz açık beklettikçe o gidiyor biliyorsunuz.
<laughs> Şöyle yaptım.
Hı hı.
Şimdi geldik. Hocam bu nedir?
Kamyon.
Kamyonet.
Kamyonet. Evet, kamyonet.
Kamyonet diyelim. Biraz daha sevimlisi.
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar fizik biliminin alt dalları deyince ilk harflerden bir kamyonet aklımıza gelecek.
Ha.
Buradan görsel olarak hafızamızda kalsın. Peki alt dal, fizik biliminin alt dalı demek ne demek? Şimdi bugün hep tıptan gidiyoruz. Hep doktorlardan gidiyoruz.
Hı hı.
İnşallah tıp isteyen öğrencilerimiz üniversite sınavına girdikleri dönemde o amaçlarına ulaşırlar diyelim.
İnşallah.
Şimdi şöyle bir olay var. Ben bir hastaneye gittim. Kalple ilgili bir problem yaşıyorum. Bir çarpıntım var. Ne yaparım? Bir kardiyoloğa muayene olurum. Siz gözlüğünüzü değiştirmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Bir göz doktoruna gidersiniz. İşte bir karın ağrısı duyan kişi ilk olarak belki tahlil yaptırmak için dahiliyeye gider. Yani bir hastane var. Herkes içeride doktor ama herkesin farklı farklı uzmanlık alanı var.
Hı hı.
Bizim sıkıntımız neyse bizi o alana yönlendiriyorlar ve o alanın uzmanıyla biz ne yapıyoruz? O alanın uzmanına muayene oluyoruz. Şimdi örnek veriyorum. Ben fizikçiyim. Ama ben katı hal fizikçisiyim. Nükleer fizikçi var, genel fizikle ilgilenen var. İşte farklı farklı alanlarda çalışan birçok fizikçi var. Şimdi nükleer fizikçi olmayan biri size çok basit bir şekilde nükleer enerji santralinin çalışma prensibini anlatabilir. Ama şimdi ne der? Der ki işte bir nükleer enerji santrali şu şekilde çalışır. Radyoaktif bir element kullanırsın. Uranyum kullanırsın. İşte bunun oradaki işte suyu kaynatıp, daha doğrusu suyu buharlaştırmasına, oluşan buharın türbinlere döndürmesine, işte türbinlerin dönerek elektrik enerjisi üretmesi gibi çok basit bir geçiş yapabilir. Süreci anlattı.
Ama oradaki buhar türbinlerinin kaç metre bölü saniye hızla döndüğünü sorduğunuzda o zaman der ki işte nükleer fizik alanındaki şu hocamıza danışabilirsin der. O size detaylı olarak anlatır. Bu olay da şuna benziyor. Ben hastayım, çarpıntım var. Doktor dedi ki herhangi bir doktor, farklı bir alanda doktor, işte bu kalp krizi olabilir, bilmem ne olabilir falan filan, bir sürü ortaya teori atıldı ama sen bir kardiyoloğa git, kardiyolog bunu inceler, sonucunu koyar, tedavisini uygular, olayı bitirir. Bizde de öyle. Şimdi ben örnek veriyorum. Ne yapıyorum? Nanoteknoloji ile ilgili alanlarda çalışmak istiyorum. O zaman gidip de ben örnek veriyorum, İşte mekanikten ya da nükleer enerjiden bir medet ummam. Kimden medet umarım? Katı hal fiziğinden medet umarım. Ya da elektromanyetizmadan medet umarım. Alt alanının geçişine göre bunları söyleyeceğiz.
Hı hı.
Yani aslında fizik bilimi en tepede bunun çeşitli noktalardaki kısımlarını inceleyen alt dalları var. Bunların ilk harflerini kamyoneti olarak sıraladık. Bunlar kimdir? Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik. Şimdi biraz bunları açarak ilerleyelim. Şimdi katı hal fiziğine geldiğimizde ilk olarak katı hal fiziğini şöyle söyleyeceğiz. Kristal yapılı maddeleri, yarı iletken maddeleri, maddelerin esneklik, iletkenlik gibi özelliklerini inceler. Burada şuna dikkat etmem lazım. Esneklik, iletkenlik, bazen burada şunu da söylüyor hocam. Optik, manyetik özelliklerini inceler diyor. Ama kristal yapılı maddeler ya da yoğun madde cümlenin girişinde bana veriyorsa şunların bir önemi yok. Ben kimi görüyorum burada?
Katı hal.
Katı hal fiziğini görüyorum. Bu bir.
Hı hı.
Burada tuzağa düşmeyelim. İkincisi atom fiziği. Atom fiziği nedir? Şimdi biz bir atomun yapısına bakalım. Atomun yapısında kim var? Artı yüklü protonlar var çekirdekte, bir de yüksüz nötronlar var.
Nötrler.
Bunun etrafında dolanmakta olan eksi yüklü elektronlardan söz ediyorum. Ben bu olayın tamamını eğer ele alıyorsam bu nedir?
Atom fiziği.
<coughs> Atom fiziğidir. O zaman atomun yapısını, elektron dizilimini ve enerji seviyelerini inceler. Burada en çok karışan nükleer fiziktir.
Hmm.
Nükleer fizikte sadece bakın şurayı sadece çekirdeği inceler. Biraz sonra yine hatırlatacağız. Sonra geldik mekaniğe. Mekanik kimdir? Kuvvet, hareket, denge gibi konularla çalışma yapar. Arabaların motorları, bizim hareket etme sistemlerimiz, kolumuz, bacağımız, kemiklerimiz, bunların hepsi nedir?
Mekanik.
Mekaniğin içerisinde yer alır.
Hı hı.
Devam ediyorum. Yüksek enerji ve plazma fiziği. Şimdi plazma. Plazma nedir? Maddenin dördüncü halidir.
Dördüncü hali.
Nedir? İyonize olmuş gaz demektir.
Bu da mesela sonradan çıktı. Bizim zamanımızda maddenin 3 hali vardı. Katı, sıvı, gaz.
Aslında ama şöyle bir şey var.
Sonradan 4 oldu.
Evrenin de %95'i plazma yapıda.
<laughs> Demek ki fark edememişiz o zamana kadar.
Biz sadece %5'ini fark etmişiz.
<laughs> Evet.
Şimdi yüksek enerji, şu an zaten yine plazmayı aslında detaylı olarak anlatmıyoruz müfredat içerisinde.
Hı hı.
Sadece burada verip geçiyoruz. Yüksek enerjili parçacıkları ve maddenin plazma halini inceler. Şimdi yüksek enerjili kimyasal reaksiyonlarını hızlı gerçekleştiren, ısı ve elektriği çok iyi ileten özel durumlu maddeleri biz yüksek enerji ve plazma fiziği içerisinde alıyoruz. Hatta atom altı parçacıkları da yine bu kısımda incelemiş oluyoruz.
Evet.
Devam ediyorum. Geldim optiğe. Şimdi optiği günlük hayattan zaten biliyoruz. Optik deyince hemen aklımıza işte alışveriş merkezlerindeki, caddelerdeki gözlükçüler geliyor. Neden? Çünkü ışığın yapısını, yansıma, kırılma gibi olayların tamamını optik inceler. Yani işin içerisinde ışığın yansıması, kırılması, renklenmesi, işte prizmadan renklere ayrılması diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
İşte gölge olayı, aynalar, mercekler varsa bunun adı optiktir. Geldik nükleer fiziğe. Biraz önce söyledik arkadaşlar, lütfen dikkat, lütfen dikkat. Atomun yapısı derse atom fiziğidir. Atomun çekirdeği derse bunun adı nükleer fiziktir. Lütfen dikkat. Atom çekirdeği ve çekirdekte meydana gelen tepkimeler üzerine çalışmalar yapar. Çekirdekte meydana gelen tepkimeler nedir? Bunlar genelde radyoaktif tepkimelerdir. Dikkat. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Atom çekirdeğini, radyoaktif ışımaları, radyoaktif tepkimeleri inceleyen alt bilim dalına nükleer enerji diyoruz. Geldik elektromanyetizmaya. En sevimlisi bu, adından anlaşılıyor. Elektrik yükleri, elektrik akımı ve manyetizma konuları. Manyetizmanın içerisinde örnek veriyorum. Manyetik alan mıknatısları da alabilirim. Çalışmalar yapan alt bilim dalıdır. Son olarak geliyoruz kime? Termodinamiğe. Bu da adından anlaşılıyor. Termo deyince aklımıza ne gelir hocam?
Termo sıcak, ısı.
Sıcaklık. Aynen. Isı enerjisi, sıcaklık, genleşme, hal değişimi, ısı aktarımı, ısıl denge gibi konuları inceleyen alt bilim dalına termodinamik denir. Şimdi şöyle yapacağım. Hızlıca bir hatırlatma, bir tekrar yapmak istiyorum.
Kamyonet.
Şimdi kamyonette aklımızda kalsın ama biz kamyonetin içine neler yükledik bakalım. Şimdi ilk olarak mekanikten başlayalım. Mekanik neydi? Kuvvet ve hareket etkileşimini inceliyordu. Anahtar kelimeleri verip geçeceğim.
Hı hı.
Sonra katı hal fiziği. Katı hal fiziği kimdi? Yoğun madde kristal yapıları inceliyordu. Atom fiziği atomun yapısını ve enerji seviyelerini inceliyordu. Yüksek enerji ve plazma fiziği yüksek enerjili maddeler ve maddenin plazma halini inceliyordu.
Hocam burada bir duracağım. Yüksek enerjili maddenin plazma halini dediniz ya.
Parçacık.
Yüksek enerji dediğimiz atomun çekirdeğinde de yüksek enerji var dedik az önce.
Hocam atomun çekirdeğinde aynen şöyle söylüyorum. Atom altı parçacıklardan aslında burada kastediyorum. Atom altı parçacıklar da bu alanda yer alıyor. Mesela yüksek enerji ve plazma fiziğinin çalışma alanlarından en bilineni ilerleyen konularımızda da karşımıza gelecek CERN'dür. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi'dir.
Hı hı.
Orada aslında atom altı parçacıkların yapısını görüyoruz.
Yani nükleer fizik bunun bir alt dalı gibi mi şu anda?
Değil. Hepsi birbirinden farklı. Burada yüksek enerji parçacık deyince atom altı parçacıklar gelsin. Orada atom çekirdeğinden söz ediyoruz. Orada tabii oradaki proton ve nötronu oluşturan alt parçacıklar.
Ha, atom altı parçacıklar farklı bir şeydi. Doğru. Hatırladım. Hı hı.
Sonra geldik optiğe. Optik deyince ışık ve ışık olaylarının tamamı aklımıza gelecek. Tekrar ediyorum, çekirdek diyorsa bu nükleer fiziktir.
Nükleer.
Radyoaktif diyorsa bu nükleer fiziktir. Dikkat. Elektromanyetizma, elektrik ve manyetizma ile ilgili çalışmalar yapar. Termodinamik, ısı enerjisi, sıcaklık gibi konuları inceler dedik. Bunlara lütfen dikkat edelim. Evet, şimdi geldik buraya.
Bunlar hangileri hangi alt alanın dalıdır?
Nükleer.
Evet, birincisi nükleer fizik değil mi? Nükleer enerji santrallerinin bacaları.
Hı hı.
Nükleer fizik.
Tabii henüz başlıklarını tam ezberleyememişim herhalde. Bu elektrik manyetizma.
Buraya geldik. Elektromanyetizma, elektrikli araçların şarj istasyonları.
Hı hı.
Ondan sonra
Kamyonette sondan ikinciydi değil mi? Bu iklimlendirme.
elektromanyetizma, İklimlendirme, yani biz hava şimdi çok sıcaklık.
Isı sıcaklık. Termo.
Hava çok sıcaklık yani.
<laughs> Termo.
Hava çok sıcak, ne kullanırız? Klima kullanırız. O zaman bu termodinamik. Güzel.
Bu da iletkenlikle alakalı.
Hani şeye bağlanıyoruz. İnternete bağlanıyoruz. Şurası cam komple.
Katı hal.
Yok. İnternete bağlandığımızda hani nasıl bağlantı deriz?
Optik mi?
Fiber optik bağlantı. Değil mi?
Ha, optik.
Fiber internet deriz. Fiber optik kablodur bu.
Anladım.
Fiber optik kablonun
Tabii optik deyince aklıma direkt şey geliyor benim. Aha bu geliyor.
<laughs> Şimdi şöyle düşünün. Burada şu içeride bir ince bir cam yapı vardır. Işık bilgi olarak düşünün, içeriye girer, tam yansımalar sonucu ilerler. O yüzden reklamlarda ne der?
Hı hı.
Işık hızında internet der bütün firmalar.
Evet.
Çünkü ışık hızında iletiliyor.
Doğrudur. Kabul ediyoruz ama ışık hızında <laughs> reklam aldık. Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Aslında epey detaylı bilgiler öğrendik. PDF hemen indirin, bunları unutmayın. Ama yazılıda bunlar karşınıza çıkacak. Umarız yüksek notlar alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.